Hatta bunu şöyle yukarı alayım ben ya. Gel haydi. Haydi gel. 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 Haydi gel. Haydi. Haydi haydi. Gel. Oğuzhan gel yakala. Gel. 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 Sultan ne haber? Ne haber Sultan? Aslan, aslan. Erkeğim de sersem ya. Erkekse çok. Ne haber? Ne haber?
Şunun başını bir daha tut be.
Hemen koyunlar karşıda tarlada, zaten kapalı bir alandaydı. Oradan kapıyı açık bırakmış çocuk. Karşıya hemen şu görünen ormana doğru yayılıyorlar. Bu ara benim oğlan da evdeydi. Oğlum koyunlar çıkmış tarladan, şunları bul falan dedi. İşte tam koyunları bulup drone'la eve kışlarken işte bu görüntüye denk geliyor. Allah'a şükür bir zayiat falan yok.
Hı hı.
Ama tabii drone'un sayesinde olmadı yani bu da. Yoksa gidecekti.
Peki kurt drone'un sesine mi kaçtı?
Tabii kurt drone'un sesinden kaçtı.
Peki daha önce böyle bir olay yaşadınız mı hani kurtla ilgili?
Tabii daha 11. aydı tahminen. 4 tane kurt aynı anda saldırdı koyunlara. Hatta bir tanesini aldı götürdüler yani görüntülerine. Tabii drone arada tepe olduğu için çok alçalamadı. Drone'un faydası olmadı o zaman yani kurtları kovalamak. Tabii sürüyü zaten önce ikiye ayırmış kurtlar. Köpek de bir kısmı da eve gelince koyunlar tabii sahipsiz kalıyor orada. Sonuçta öyle oldu. Yakın zamanda zayiat vermedik yani Allah'a şükür ama sık sık karşılaşıyoruz yani böyle vakalarla.